Erken geldiniz, gelmişsiniz keşke.
E biz daha gelmedik ki.
Ne?
Aynen. Gelmedik şimdi biz böyle hazırlıkları yapacağız, yardım edeceğiz, sonra gideceğiz, sonra gerçekten geleceğiz.
Yardıma geldiyseniz iyi gel hadi bakalım enişte bey, balon şişiriyoruz.
E nerede? Herkes nerede? Babam nerede?
Ha Safiş'le Eda Hanım onlar kuaföre kadar gittiler. Şey meselesi. Ee, abim de... Sahi abim nerede? Furkan.
Ha.
Harbiden abimi gördün mü sen ya?
Ee, yok baba ben erken çıktım, görmedim amcam nerede.
Allah Allah. E ben evden çıkarken de yoktu abim. E şimdi ben dükkana gelmiştir diye düşündüm. Abim nerede?
Nasıl?
Ha bir saniye telefon şey. Ha abim arıyor. Alo abi. Abi sen neredesin ya? Herkes seni sorup duruyor.
Ee, İlyas şey Ak Akçaabat'a geldim. Akçaabat'tayım.
Ne? Akçaabat'ta mısın?
Nasıl Akçaabat'ta?
Kim Akçaabat'ta?
Abim abim.
Ne?
Allah Allah.
Nasıl Akçaabat'ta nikah günü?
Gitmiş.
Versene şu telefonu, ver ver. Ver ver.
Abi bir, bir saniye. Eda Hanım istiyor, bir saniye.
Ver. A- Alo Nail.
Ee, ha Eda. Ben seni aradım haber vermek için ama ulaşamadım. Te telefonun kapalıydı galiba.
A- evet ben şarja bırakmıştım e, dükkanda. Şey ben anlamadım. E, Akçaabat'ta mısın?
E, haklısın, biraz ani oldu. Aslında sana böyle telefonda söylememeliydim bunu. Hay Allah. Ee, yani ben de kendimi bir anda aslında şeyde buldum, havaalanında buldum.
Evet. Al- Alo? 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 Alo Nail? Alo? Alo? Kapandı.
Bu dünyada gülmek için ölmek mi lazım?
Ya.
Ben yanılmam arkadaş, sen de bizdensin. Bizim gibi meçhule gidenlerdensin. Gidenlerdensin. Bu dertler böyle bitmez. Düşünme derin derin. Hayat böyle arkadaş. Beteri var beteri. Her darbede öldüren aşkın kurbanıyız biz. Türlü dertler içinde büküldü belimiz. Gayemiz yaşamaksa acı çekmek mi lazım?
Çaresizlik peşimde hep adım adım. Bazen isyan ettiysem of, hakkım değil mi? Bu dünyada gülmek için ölmek mi lazım? Ben yanılmam arkadaş, sen de bizdensin. Bizim gibi meçhule gidenlerdensin. Gidenlerdensin.